Pasaportu yeterli değilmiş. Gidiyor işte demin bahsettiğim Cündiye bilmem ne kasabasına gidiyor. Orada bir pansiyonda kalıyor. Ailesi para gönderiyor vesaire. Orada bir takım şeyler yazıyor. Fakat sonunda şu gerçeği fark ediyorlar. Mustafa Kemal hareketi İttihatçıların devamı bir hareket değil. Tamamıyla mevzu bahis olan vatandır. Vatan kurtulmuştur. Orada bir gazete çıkarıyor. Hatay'ın ana vatana katılması için büyük e, destek veriyor. Bu da Atatürk'ün kulağına geliyor tabii. Bir gün Atatürk'ten bir haber geliyor. Seni Ankara'da bekliyorum diyor. Korka çekine gel girdim Türkiye'ye diyor. Bunlar biliyorsunuz yüz ellilikler listesinde sonradan hepsi e, yurt dışındalardı. Beni kabul etti. Hoş geldin Refik Halit Bey dedi diyor. Artık diyor Türkiye değişmiş diyor. Özgürlük gelmiş, bağımsızlık elde edilmiş diyor. Dedi ki diyor sen edebiyatımızın çok önemli bir kalemisin dedi diyor. Geçmiş geçmişte kaldı. Oraları fazla girmeyelim dedi diyor. Senin bir an önce İstanbul'a dönmeni, yazı hayatına devam etmeni istiyorum dedi diyor. Hatay için yaptıklarını da duydum, çok memnun oldum dedi diyor. Ya diyor ben o kadar çok kötülük ettim ki onlara diyor. İnsan yüzüme bir laf vurmaz mı diyor ya. Ezildim diyor bu hareket karşısında. Sonra İstanbul'a gelmiş, bin dokuz yüz altmış beşe kadar orada yaşamış vesaire. Bir kısmı dönmüş, şöyle olmuş. bin dokuz yüz otuz sekiz Atatürk ölmeden dört beş ay önce umumi bir af çıkmış bunlara. Bir kısmı dönmüş, İstanbul'da yaşamışlar çoğu. Ama bir kısmı da dönmemiş. O dönmeyenler de daha çok bu Şeyhülislamlar falan var ya, Mısır'da, Kahire'de yaşayanlar. Bir de size şunu söyleyeyim. Bu adam gitmiş Mısır Ezher Üniversitesi'nde fıkıh dersleri vermiş ya Mustafa Sabri'ye. Yani burada bu haltlar etmiş, gitmiş bir de orada İslami dersler veriyor ya. Yani teolojik bilgi sahibi olmakla amel sahibi olmak aynı şey değil demek ki arkadaşlar ya. Yani ruhlarınız satılmışsa istediğin kadar ilim adamı olun, müderris olun, bu başka bir şey. Yani biz öğretmenlerin görevi odur. Yetişen nesillerin beynini ve yüreğini milli terbiyeden geçireceksiniz. Bu terbiye yoksa arkadaşlarım, bir ton dini bilginiz olsun, ciltlerle dolu, her an satılabilirsiniz. Örnekleri bunlar işte değerli arkadaşlar. Evet, hazin son böyle bitti. İşbirlikçilerin sonu böyle bitti. Yepyeni bir Türkiye kuruldu ama yoksul bir Türkiye kuruldu. Yani sıtma, verem, her taraf bataklık, yüzyılların ihmali, yol, köprü, fabrika, hiçbir şey yok arkadaşlar. Sermaye de yok. Biz böyle bir Türkiye devraldık. Ve bugünlere geldik. Şimdi günümüzde nankörlük edip de o günleri karalayan, o günlere hakaret eden, Atatürk niye savaş zamanı Kuvvetler Birliği'ni uyguladı deyip de üzerinden doksan bilmem kaç yıl geçtiği halde Kuvvetler Birliği tartışmaları olduğu bir Türkiye'den bahsediyorsak, tarihi yanlış okuyorsak, savaş şartlarında bütün dünyada olağanüstü mahkemeler kurulur, Kuvvetler Birliği uygulanır. Şartlar onu gerektirmektedir. Ya bir insana bu kadar iftira atılır mı arkadaşlar ya?
Şunu herkes araştırması gerekir diye düşünüyorum. Ben çok merak ettim ve araştırdım. Dinimiz ne emrediyor? Atatürk ne yaptı? Lütfen kendimize bu soruyu soralım. Kur'an ne emrediyor? Yapılan şey Kur'an'a aykırı mıdır? Peygamberimizin hadislerine aykırı mıdır? Bunları sorgulamadan yanlış uygulamaları dinin gereği zannederek Atatürk'e suçlama atanlara alet ol, olmamamız gerekir. Doğruyu öğrenelim arkadaşlar. Doğruyu araştıralım, doğruyu. İnsanlar hatalarıyla beraberdir. Tarihte kim varsa Oğuz Kağan'dan Atatürk'e kadar, Osmanlı Padişahı Selçuklu Sultanı. Şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Bitiriyorum. Sabrınıza teşekkür ederim. Herkes bir insandır. Ben de bir insanım. Siz de bir insansınız. Adnan Bey de bir insan. Hep Ali Rıza Bey de bir insan. Bizi yaratılış olarak zaaflarımız, sevgi duygularımız, korkularımız, menfaatçılıklarımız, her şey herkeste vardır. Kimse kutsal ve ayrıcalıklı aldı. İslam böyle bakmaz liderlere. Biz kutsuyoruz, eleştiremiyoruz, sonra onu ilahlaştırmaya kalkıyoruz. Lütfen bu hastalıktan kurtulalım. Dünümüze de eleştirel bakalım ki bugünümüzü daha iyi anlamış olalım. Biz de bu anlattıklarımızı biraz tarihin e, görevi budur. Bu amaçla anlattık. Başta Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımıza, emeği geçen, canını veren, malını veren herkesi saygı ve rahmetle anıyorum. Size teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Bizi ihya etti.
Estağfurullah.
Gerçekten çok zor dönemler yaşıyoruz. Bir meclisteki iktidarın vekili diyor ki Kurtuluş Savaşı diye bir şey yoktur diyor. Geçmişini bilmeyenlerin geleceğini başkanımızın dediği gibi başkaları tayin eder, çizer. Biz tarihimizi bilmek zorundayız. Günün anısına demeyelim, bizim ne zaman bir programımız olsa arkadaşlar, müdürlük sınavı, müdür yardımcılığı sınavı, müfettişlik sınavı, Necip Hocam buradadır. Bir günde bize şöyle demedi. Kardeşim bunu bir hafta önceden haber verin. Hazırlanayım demedi. Bir saat önce haber veririz, bir saat sonra gelir, sınavını iptal eder, dersini iptal eder, bize, camiamıza gerçekten çok büyük katkılar sunuyor. Günün önemi demiyorum, böyle bir plaket yaptırdık.
Estağfurullah. Gerek yok.
Başkanım, Adnan Hocam siz verirseniz bizi mutlu edersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Vermeden önce birkaç kelime söylemek istiyorum.
Tabii tabii buyurun.
Değerli kardeşlerim, Necip kardeşimizle çok önceden beri tanışıyoruz.
Kendisini gerçekten çok seviyoruz. Hele bugünkü verdiği konferansta kendilerinin de arz ettiği gibi tarihimizi bilmiyoruz. Bakın anlattıkları birinci kalem, birinci elden bilgiler. Bunları bilmekte çok büyük yarar var. Hele hele bugünümüzde bilmekte büyük yararlar var. Ayrıca Necip kardeşimin Milli Mücadele yüz sekiz Gün Sivas ve onunla ilgili diğer kitaplarından yeni nesil şunu öğrendik. Ben bilmiyordum o zamana kadar. Mustafa Kemal'in Sivas Kongresi günlerinde Sivas Kongresi'nde mandaya nasıl karşı çıktığını, gelen delegelerin büyük bir kısmının hepsi de vatanseverdi ama çap meselesiydi. Kurtuluşunu bu milletinin kendi başına bağımsızlığını sağlayacağını belki hesap edemiyorlardı ama yine de Atatürk'ün etrafındaydılar. Tek kişi ya istiklal ya ölüm diyen odur. Yani orada onun hücrelerine kadar bağımsızlık işlemiş idi. Zaten onun meşhur sözü bağımsızlık benim karakterimdir diye. Uzatmıyorum. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Bunun kitaplarından, Necip kardeşimin kitaplarından şunu öğrendim. Amerikan Generali Harbord yirmi üç Eylül'de Sivas'a geliyor ve Mustafa Kemal'le randevu talep ediyor Sivas Valisi Reşit Bey'den. Sivas Lisesi'nde karşılaşıyorlar. Bütün bu detayları Necip kardeşimizin kitabından öğrendik. Orada Cenab-ı Allah inşallah rahmetiyle yargılayacaktır. Bağımsızlık benim karakterimdir diye sözü boşuna söylememiştir. Harbord'un söylediği şudur. İstihzalı bir edayla der ki, insanların intihar ettiklerine tanık oluyorduk da şimdi milletlerin intihar edeceğine tanık olacağız. Yani bu nedir? Siz birkaç macera perest Türk milletini peşinize takıp bu milleti intihar ettireceksiniz. Çünkü o muazzam medeniyet silahların ve teknik imkanların bize saldıran ülkelere karşı bizim bu mücadeleyi başarmamızdan hiç ümit var değillerdi. Atatürk'ün söylediği tek söz var. General diyor, bizi ne sandınız?
Bir kuş gibi avucuna alıp öldürmek mi istiyorsunuz? Biz atalarımızdan ne öğrendiysek onu yapacağız. Ya istiklal ya ölüm diyeceğiz. İşte milli mücadelenin parolası, şifresi budur arkadaşlar. Şimdi bu ruh gerekiyor. O açıdan kardeşimin o kitaplarında, Harbort'un anılarında da var bu aynı zamanda. O açıklamaları hakikaten bizim için çok önemliydi. Türk kültürüne, Türk tarihine eserleriyle çok büyük katkılarda bulundu. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Binlerce şilte, hediyeye layık bir kardeşimiz. Kendilerini tebrik ediyorum.
Necip Hocam.
Yokluğunuzu vermesin.
Bir fotoğraf alabilir miyim Necip Hocam plakette?
Yokluğunuzu vermesin.
Üçünüz bir de başkanım siz de.